Hiç gramı tam 27 milyon dolar olan bir element duydunuz mu? İşte karşınızda Kaliforniyum. Dünyanın en nadir ve en pahalı maddelerinden biri. Doğada bulunmaz, tamamen insan yapımı bir mucize. 1950'de Kaliforniya Üniversitesi'nde bilim insanları nükleer reaktörde bir elementi bombardımana tutarak bu harikayı keşfetti. Adını da bu eyaletten aldı. Ama onu bu kadar değerli yapan şey ne? Cevap, üretim süreci. O kadar karmaşık ve pahalı ki dünyada sadece iki reaktör üretebiliyor. Biri ABD'de, diğeri Rusya'da. Üstelik bu süreç 2 yıl sürüyor ve yılda sadece miligramlarca üretiliyor. Bu yüzden gramı milyonlarca dolar. Ama Kaliforniyum sadece pahalı değil, aynı zamanda inanılmaz faydalı. ZF-252 izotopu güçlü bir nötron kaynağı. Nükleer enerji üretiminden kanser tedavisine, petrol ve maden aramaya kadar birçok kritik alanda kullanılıyor. Gerçek bir teknoloji jokeri. Ama dikkat, Kaliforniyum son derece radyoaktif ve tehlikeli. Onunla çalışmak bilim dünyasının en riskli işlerinden biri. Şimdi siz söyleyin, böyle bir elementi elinizde tutmaya cesaret eder miydiniz?